Şimdi yirmi senede bak bu kadar işimiz rast gitmedi. Bak şimdi son üç senedir işimiz rast gidiyor kediler sayenizde. Bravo. A- afiyet bal şeker olsun. Bravo. Oldu mu? Bravo. Yiyin kediler, yiyin. Burada bile yağmur yağsa bile tatlı tatlı yağdı. Bravo kediler, yiyin. Öyle sağanak gibi yağmadı. Deprem de burada etkili olmadı fazla. Bravo kediler, bravo. Onun için halinize şükredin. Siz biz tam olduk yani. Bravo. Bravo kediler. Olay bu. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. İha. Bravo kediler, oldu mu? Yemeğe devam. Yemeğe. Kuru mama, salam, balık kafası.